Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğitim sahasında bomba nerede bulunur onu göstereceğim. Arkadaşlar bir de başlamadan önce I D'mi şöyle göstereyim ve hesabına isteyen olursa diye. Şöyle tamam. Bir de videonun sonuna kadar izleyin çünkü sürpriz var. Öncelikle buradan eğitim sahasına basıyoruz. Sonra giriyor arkadaşlar. Bombayı eğitim sahasında bombayı nereden bulacaksınız? Tabii ki de size ilk doğduğunda bomba vermiyor oyun. Ben bunu kaç kere istesem de vermiyor oyun. Ben de çok istedim evet böyle videolar için. Ama işte vermiyor arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum neden vermediğini. Bakalım arkadaşlar. Şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Her birinizin bir like benim için çok önemli arkadaşlar, lütfen. Hemen şuradan koşup arabamızı alıyoruz arkadaşlar. İşte burada bir sürü araba var işte. Bakın ilk doğduğumda bana bomba verdi. Niye? Çünkü ben öncekinde aldım. Öncekinde mesela iki tane aldım. Birini kullandım, birini kullanmadım ya. O size diğer bölümde tekrar geliyor arkadaşlar. Böyle yani. Bakın böyle araba, istediğiniz arabayı alıp geliyorsunuz. İşte buraya. Buraya geldiniz mesela arkadaşlar. Hemen bakın böyle parkur falan var. Hemen parkur yapalım. Bakın arkadaşlar böyle gidiyoruz gidiyoruz. Böyle buraya, buraya, böyle, böyle. Sonra buradan buraya. İsterseniz siz kısa yoldan da geçebilirsiniz. Hemen. Aa bak düştük arkadaşlar. Hemen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hemen şuradan. Yanlış yere geldik arkadaşlar. Şuradaydık. Heh. Şimdi bakın arkadaşlar, özür dilerim, yapamadım. Şimdi tekrar gösteriyorum. Bakın. Önce böyle. Sonra buraya. Sonra buraya. Sonra buraya. Sonra böyle. Sonra böyle. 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 Buradan dikkatli bir şekilde buraya geçiyoruz. Buradayız. Buraya hemen geçiyoruz. Geçin, geç, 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 geç. Hadi oğlum. Tamam. İşte el bombası burada arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi bunu alıyoruz. beş saniye sonra tekrar geliyor mesela. Bakın. Bir daha gelsin göstereyim. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bir daha geldi. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın. Bunun sınırı yok arkadaşlar. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz mesela. Bakın ben beş tane aldım. Önceki el ikisini kullandıysam sonra, sonraki el ise o kalan üç taneyi bana geri veriyor. Bakın arkadaşlar. Hemen gidelim kullanalım bombamızı. Hemen araç bölgesine gidelim kullanalım.
Bombayı bur buradan bulabilirsiniz.